Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle beraber Doors videosu çekiyoruz.
Gelince bekler misin diyenler var. Tamam, bekleyeceğiz zaten.
Kuzenim de aynı zamanda canlı yayında. O canlı yayın çekiyor.
Şu an girmemizin amacı izlenme biraz artsın.
Ben de şimdi video çekiyorum. Hadi gel kanka.
Bir dakika dur, birisi şey İsrail bayrağı atmış, onu engelliyorum.
Engelle engelle.
Amir Tank selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Kanka geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Şimdi 12'lik yapamayız, 6'lık yaparız. Oyunda bozulmalar meydana geliyor artık. İsmimi çıkarır mısın demiş. Zaten isimler yanında gözüküyor ki. Kanka dolabın önüne geç.
Rush mı geliyor?
Evet gel.
Aa! Ölüyorum ben kanka, kusura bakma.
Geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Uf, çok pis kurtardım ha.
Kanka gelmiyor ki.
Gittim. Yalan mı söyledin? Şaka mı yaptın?
Evet. Evet.
Ya oğlum çok korkuttum ya. Çok korkuttun beni.
11 izleyici olmuş. 11 izleyici olmuşuz.
İyi güzel.
Selam beni gördüm demiş. Nasıl göreyim? Kanka gelebilir. Bir odaya gir.
Yürü lan.
Yatağın altına gir.
Girdim.
Gelip yatağın altına zaten şey yapamaz o. Yatağın altında sınır yok ya.
Nefessiz. Ha, tamam. Kanka seni görüyorum ha şu an.
Gelmiyor, yok.
Çıkayım mı?
Çık çık gelmiyor. Bir dakika, kaç oda?
Kanka beni delirtme oğlum.
Kanka ışık yanıp sönü gibi gördüm. Bir dakika. Bildirim geldi. Abone mi oldular? Evet, sanırım abone oldular.
İyi güzel, abone olsunlar.
Bakalım. Kaç? 1063 aboneyiz. Tamam.
Kanka yanda şey var. O mavi yer var ya. O mavili.
Ay.
İşte Ice adını bilmiyorum, unuttum.
O sıkıntı.
Ona bakmadan gidebilir miyiz bilmiyorum.
Gideriz gideriz. O şey, sen diğer kapıyı açana kadar buldum anahtarı. Diğer kapıyı açana kadar.
Anahtarı buldun mu? Aşağıya bakarak gideceğiz. Selam Ice. Mavi bir şey gördüm. Ana yokmuş ya.
Rush mı geliyor?
Yok yok. Işık yanıp sönmedi.
Ha, tamam. Kanka bu karanlıkta biz nasıl anlayacağız? Rush'ın gelip gelmediğini de çok karanlık.
Aç.
Aşırı karanlık.
Pıst geldi. Nerede lan? Neyse tamam, dur dur. Ha, tamam. Kaçtayız biz ama?
Kanka inan hiçbirine bakmadım.
11. 11 11. Şu an yorumları görüyorum biraz. Kanka burada ice olabilir.
O para geldi bana.
Gel 12'den.
Aha.
Kanka gel ben.
O mavi şey var.
Nerede ice var? Gelme gelme. Bakma.
Kapıyı açtığın an ışınlar geldi.
Canım tırnak kadar gitti.
Gitti mi?
Hı, gitti.
Tamam.
Diğer kapıyı açtım gitti. Tırnak kadar gitti.
Kanka ben de aşağı geleyim de rush maş gelir. Şimdi aşağı diyemeyeyim. Kanka öldük.
Hı.
Kesin öldük. Kesin öldük.
Kanka Rush geldi. İyi ki aşağıya inmeyi düşünmüşsün yoksa Rush seni az önce öldürürdü.
Tek yardım. İyi ki düşünmüşüm.
Yaşıyoruz oyun kralı. Oyun kanalı pardon.
Yukarı çıkayım mı?
Çıkma çıkma dur bekle. Kanka.
Bence pıs gel. Ay! Ne dedim ben bak. Tam dedim. Kesin burada pıs gelecek dedim. Karanlık ya çünkü. Geldi de. Öldüm. Ay yaptım öyle.
Bana gelmiyor.
Çok korktum.
Yine mi geldi? Gel gel gel.
Evet pıst yaptı beni. Üzerime çıktı.
Kanka çıkalım buradan biraz bekleyelim.
Mavi bir şey var kanka orada.
Bu şey kapının nerede olduğunu gösteren ışık boş ver gel. Kanka burada bekleyelim. Ben şey yapayım yorumlara Roblox ismini sat.
Korktum oğlum. Kanka dolabın önüne geçelim. Gel dolabın önüne geçelim. Burada bir tane kapı var.
Gelmez o kapı geldi.
Ne?
Açma, açma daha açma.
Açtım.
Açma. Bekle.
Kanka gel de rush maş gelir şimdi. Ölmeyesin.
Daha gelmez o bir dakika. Adımı sabitliyorum. Yorumlara. Mesajı sabitle tamam. Artık yorum yazsalar bile görünecek kişiyiz. Gel gel gidelim artık ya.
Kanka o pıstın adı ne? Örümcek.
Pıst işte onun adı direkt pıst.
Pıst mı? Kanka ben ne dedim bak.
Evet.
İki salise önce kesin şimdi burada pıst gelecek dedim. Önüme çıktı bak yemin ederim böyle şans olamaz. Ay yaptım böyle çok korktum. Oğlum var ya.
Evet yani gülen olursa o tepkine güler.
Gerçekten.
Kanka bu yukarıya çıkıyor zaman rush gelmez değil mi? Yukarıda.
Yok yok.
Gelmez değil mi? Hadi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Rush geliyor. Aa yok gelmiyor, tam yağmur sesiymiş.
Ya oğlum korkutma beni ya.
Bekle yine, dur bekle. Kaçıncı kapıdasınız? 20'ye geldik. Tamam. Dikkat et, ice gelebilir. Bak bu yağmur sesi beni geriyor.
Hani nasıl?
Kanka benim tek tek sıkıntım sen ambaşa karşı nasıl hayatta kalacaksın?
Ne?
Gelip gidiyor böyle rush gibi ama gelip gidiyor. Rush geliyor.
Burada priz var mı?
Benim oyunda onda gittim ben.
Aa öldüm.
Patlama geliyor.
Ya rush gelmiş Eray. Bakıyordum.
Bakıyor bu bana.
Bak buraya takacağım.
Patlama lan. Tamam şimdi özel serverlara insanları.
Öldüm ya.
Kaç kişiyiz?
Telefonuma bir şey olursa döverim.
Tamam. Lobiye dön. Gelen varsa alalım.
Sen öldün mü?
Hı hı.
Sen de mi öldün? Oğlum çok korktum ya. Şey bakıyordum. Kuzenim geldi. Dedi burada priz var mı diye. Ona bakıyordum. Şeye.
Kuzenin niye oynamıyor?
Ne?
Kuzenin neden bizle oynamıyor?
O gelmiyor. Aha bu YouTuber Yiğit Yüksel geldi. Yiğit Yüksel. Şu Delta'yı kapatalım. Delta git Delta. İstemiyor seni burada.
Elif ben demiş tamam gel bekliyoruz. Kök hücre ne alaka oğlum?
Eray nerede demiş. Yiğit Yüksel. Ben kör önünde ya.
Bende glitch var. Tahliye bildirimi.
Abi neden hile kullanıyor yazmış şey çete.
Aa.
Nightmare Messi.
Geldim şu an.
Kanka ikimiz oynayak ya. Bunlar boş ver.
Hile şu an açık değil.
Bir dakika telefonum çalıyor.
Arkadaşlar telefonum çaldı, o yüzden sesimi kapamak zorunda kaldım. SA yazmış. Rockstars AS.
Fenerbahçe Kral 1000 altın gol.
Abi neden hile?
Ben hile kullanmıyorum şu an.
Kullanamazsın ki zaten, doğru izin vermiyor. Delta'yı.
6 kişiyiz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Poyraz adım
Eray'ın kanalında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Erik'le Poyraz adım olur musun demiş.
Ha? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.